What it takes, I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle fırında patatesli tavuk yapacağız. İnanılmaz lezzetli, çok kolay. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Ben malzemelerimi daha önceden hazırladım, temizledim. Kenara alıyorum ve şimdi sosumu yaparak yemeğime başlıyorum. Sosumun içerisinde 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası var. Arzu ederseniz salça miktarını azaltabilirsiniz. Yarım su bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ var. Güzel bir şekilde karıştırarak baharatlarını ekleyeceğim. 1 çay kaşığı tuz, karabiber ve pul biber var. Karıştırarak devam ediyorum. En güzel lezzetlerden bir tanesi de sarımsak. Çok fazla doğramadan, küçültmeden ortadan ikiye bölüyorum. İnanılmaz güzel bir lezzet veriyor. Eminim çok beğeneceksiniz. Patateslerimi de yine aynı şekilde ortadan ikiye bölüyorum. Tavukla aynı derecede pişsin diye. Biberlerimi de çok küçültmüyorum. Ortadan üçe bölüyorum. Biberlerimi de doğradıktan sonra tavuğumu ilave edeceğim. Yarım paket karışık tavuk kanat vardı. Onu ilave ederek karıştırmaya devam ediyorum. İnanılmaz güzel bir lezzeti oluyor. İstediğiniz sebzeleri ekleyebilirsiniz. Bu aşamada karıştırdıktan sonra fırın kabıma alacağım. Fırın kabımın ağzını ıslattığım yağlı kağıtla kapatacağım. Neden diye sorarsanız eğer, yağlı kağıt çok fazla suyun buharlaşmasını önleyecek. Sebzelerim suyu içerisinde kalarak pişecek.
Kabımın içerisine biraz su alarak sosu tekrar yemeğimin üzerine döküyorum. İsraf olmasını istemiyorum. Güzel bir şekilde gezdirdikten sonra ıslatılmış yağlı kağıdı ağzına kapatacağım. Islattığım yağlı kağıdı 15 dakika boyunca bu şekilde pişireceğim ve 15 dakika sonra çıkartıp tekrar pişirmeye devam ettireceğim. Çok güzel bir püf nokta, eminim çok beğeneceksiniz. Benim fırında yemeğim 35 dakika 40 dakika kadar pişti. Çok güzel oldu, çok lezzetli gerçekten. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Afiyet olsun.